Ulan var ya, vallahi yapıyorum bu sporu ya.
İstiyorsun seni merak edeyim. Keramet elimde belimde değil. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi? Söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak? Düşmanım çok olur. Gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi? Söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak? Düşmanım çok olur. Gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. İsyanlardayız Ali Sezai. Arabada gazladık yedik cezayı. Yengene cevap vermeyi unuttuk. Eyvah başladı bizim mesai. Yoksa şöyle yaparlarmış, hızlılarmış, tutar sıkarlarmış. Hepsinin evlerine de gittik. Gayet de kibar çocuklarmış. Hayatı severim ama beni yormasın. İşim gücüm var, ona bir şey olmasın. Hem ayranım dökülmesin hem de bir takım şeyler hiç olmasın. Gerçekten çok doluyum, sen sus amca. Sana soruyor muyum? Sen benim bak bakalım gözlerime, oradan korkuyor gibi duruyor muyum?
İstiyorsun seni merak edeyim. Keramet elimde belimde değil. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim.
Yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi? Söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak? Düşmanım çok olur. Gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi? Söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak? Düşmanım çok olur. Gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok söyle de yapmaya devam edeyim.
Selamlar dostlar, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Adar Naxler. Bugün sizlere PUBG Mobile'da 3.6 güncellemesine uygun müthiş bir hilenin kurulumundan bahsedeceğim arkadaşlar. Hilenin içinde aklınıza gelebilecek her şey var. Müthiş bir aim var arkadaşlar. Yani yere sıkıyorsunuz, adamın kafasına HS gidiyor. Sonra adam görme var, skin hilesi var, araç skin'i hilesi var. Her bok var işte, her skin var yani. Neyse arkadaşlar, hemen kurulumuna geçelim bence. Öncesinde ben şöyle bir açıklama yapayım arkadaşlar. Ban yeme riskiniz yok arkadaşlar. Ben yani şu ana kadar hiçbir zaman hileyi orijinal hesabımda oynamadım. Ama bu hile o kadar güvendim ki bu hilede oynadım arkadaşlar. Gerçekten de Yani sağlam bir hile. Ban yeme riskiniz düşük ama siz yine de belli etmeden oynayın arkadaşlar. Lütfen belli etmeden oynayın. Ben hiçbir kardeşimin ban yemesini istemiyorum. Hiçbir abimin ban yemesini istemiyorum. O yüzden lütfen aim'i fazla açmayın. Çünkü aim çok ban yedirtir. Mesela oyuncu, öldürdüğünüz oyuncu sizi izliyordur. O aim'i görürse direkt sizi rapor eder. Bu şekilde ban yersiniz. Ya da PUBG yetkilileri izlerse bu şekilde ban yiyebilirsiniz. O yüzden belli etmeden oynayın arkadaşlar. Aim'i fazla açmayın. Zaten onun ayarı var. Yarısına kadar getirebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca yani yan hesaptan oynayın arkadaşlar. Yan hesaptan oynarsanız daha iyi olur ve ban derseniz de sorumlusu ben değilim, şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Neyse, hemen hilenin kurulumuna geçelim. Fazla uzattık amına koyayım. Siktir et. Hilenin kurulumuna geçelim. Evet. Ben size açıklamada arkadaşlar iki tane link vereceğim. İlki OBB linki olacak. İkincisi APK linki olacak. İlk OBB linkini ne yapacaksınız arkadaşlar? Tıklayacaksınız. Ben şöyle bir saniye, ne yaptık lan? Heh. Tıklayacaksınız OBB linkine ve sizi bir siteye atacak arkadaşlar. Hemen atsın beni. Evet arkadaşlar, sizi bu siteye attıktan sonra burada iki tane görev çıkacak arkadaşlar. Birincisi benim YouTube kanalıma abone olmanız lazım ve yani orijinal YouTube kanalıma abone olacaksınız. Bildirimleri açacaksınız. İkinci görevde Instagram'dan beni takip edeceksiniz arkadaşlar. Zaten burada tıkladığınız gibi direkt beni atacak. Yani sizi atacak sayfaya doğru. Instagram sayfama veya YouTube kanalıma doğru atacak. Oradan abone olursunuz kolay bir şekilde. Abone olduktan sonra burada yeşil bir işte hediye kutusu çıkacak arkadaşlar. Tıklayacaksınız baba. Tıkladınız mı? Hemen dosya karşınıza çıkacak zaten. Biraz büyük bir dosya. Burada 15-16 saniye bekleyeceksiniz. Biz hiç beklemeyelim. Zaten buradan direkt dosyayı indire bastığınız zaman indireceksiniz arkadaşlar. Ardından ikinci linke gireceksiniz. APK linkine. Bu linkte zaten arkadaşlar hiçbir şekilde görev falan yok arkadaşlar. Direkt gireceksiniz. Açılsın bir. Direkt buradan indirebilirsiniz yine aynı şekilde. Şimdi iki tane bir saniye lan. İki tane dosya indirdik. Tamamdır, tamamdır. Ayrıca Play Store'dan Zarchiver uygulamasını indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra arkadaşlar yapacağınız şey Zarchiver'e gireceksiniz. Burası çok önemli arkadaşlar. Burayı dikkatli dinlerseniz çok sevinirim. Buradan arkadaşlar Download kısmına geleceksiniz. Bakın Download kısmı. Ben dosyaları bilerek Download 1'e aktardım. Siz Download kısmına geleceksiniz. Burada iki tane dosyayı bulmanız lazım. Bir tanesi main dosyası, bir tanesi naxler adar APK dosyası. Yani yanında PUBG Mobile logosu bulunan APK.
APK dosyası işte amına koyayım, boş verin. Neyse arkadaşlar, bu iki dosya geldiyse işimiz tamamdır. Şimdi yapacağınız şey arkadaşlar, geleceksiniz Android kısmına gireceksiniz. Buradan OBB'ye gireceksiniz ve com.tencent.ig'yi burayı basılı tutacaksınız. Bu dosyaya basılı tutacaksınız. Yeniden adlandır diyeceksiniz ve bu dosyanın sonuna 1 ekleyeceksiniz. Bakın 1 ekleyeceksiniz sonuna. Ve yenileyeceksiniz yanındaki pubg Mobile logosu gidene kadar. pubg Mobile logosu gittikten sonra arkadaşlar geleceksiniz baba. pubg Mobile logosu gittikten sonra PUBG Mobile'ı kaldıracaksınız. Kaldıralım hemen. Güzel bir şekilde PUBG Mobile'ı kaldırdık. Ve tekrar geliyoruz. Download 1 kısmına giriyoruz arkadaşlar. Download 1 kısmına girdikten sonra buradan arkadaşlar Naxler Adar bu APK sürümü var ya. Yani bu yanında pubg Mobile logosu bulunan. Bunu açacaksınız arkadaşlar. İndir diyeceksiniz. Bu hemen insin. Sonra videoya devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pubg Mobile indi ve bunu buradan çıkalım önce bir. pubg Mobile indi arkadaşlar. Ne yapacaksınız sonrasında? Geleceksiniz şu üstteki OBB dosyası var ya, main dosyası. Bunu bulacaksınız arkadaşlar. Kopyala diyeceksiniz. Kopyala dedikten sonra baba gelin Android OBB com.tencent.ig. Buraya gireceksiniz arkadaşlar. Ve buraya yapıştıra, yani sağ alttaki o işarete basacaksınız. Burada ne yapacaksınız arkadaşlar? Ben öncesinde yaptığım için değiştir diyelim. Buradan değiştire basacaksınız. Eğer gelirse tabii o ekran size. Gelmezse de değiştire basmayın arkadaşlar. Yani direkt kopyalanacak zaten. Gelmezse direkt kopyalanacak buraya. Ve arkadaşlar şimdi main nokta 1900 500 yok lan 1900 ne? 19520. Bizim dosyamızın adı bu. 19520 dosya bu com.tencent.ig dosyasının içinde kalması lazım. Diğer dosyayı sileceksiniz. Mesela büyük ihtimalle sizde şey olacaktır. 19525 olacaktır. O 25'lik dosyayı silin. Yani sadece 20'lik dosya kalsın. Bu com.tencent.ig'nin içinde. Umarım beni anlamışsınız burada. Neyse. Bu bir kopyalansın buraya. Zaten ben önceden kopyaladığım için tekrar kopyaladım. O yüzden değiştire tıkladım. Evet arkadaşlar, burada sizde iki dosya olabilir. İki dosya olursa dediğim gibi 19520'lik dosya kalacak. Diğerini sileceksiniz. Tamam, sildik, hallettik her şeyi. Geleceksiniz arkadaşlar com.tencent.ig dosyasına tekrardan basılı tutacaksınız. Yeniden adlandır diyeceksiniz ve sonundaki biri sileceksiniz. Ardından yenileyeceksiniz. Gördüğünüz gibi pubg Mobile logosu geldi arkadaşlar. Oradan çıktıktan sonra arkadaşlar yapacağımız tek bir şey kalıyor. Ben size açıklamada ve yorumlarda, bakın açıklamada zaten Gösteriyorum arkadaşlar. Bu key'i alacaksınız arkadaşlar. Kopyalayacaksınız. Anahtar kelimemizi yani şifremizi kopyalayacaksınız. Ve PUBG Mobile'e girdikten sonra sol üstte arkadaşlar Paste key'e basacaksınız. Ben şu an girmiyorum. Paste key'e basacaksınız. Otomatikman yapıştıracak o kopyaladığınız şifreyi yapıştıracak oraya ve login'e basacaksınız ve hileye giriş yapacaksınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sorun olursa, bir soru ve görüşleriniz olursa Instagram'dan bana ulaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Orijinal kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Öptüm kocaman. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.